İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. La ilahe illa hu fe'a'rid anil müşrikîn. Ey Muhammed'im, İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden gelene uy. Sen onlara kulak asma. Yani sen tebliğ ettin, görevini yaptın, bitti. Sen onların başına zorlayıcı bir polis, bekçi değilsin ya Muhammed. Sen görevini, İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbin sana neyi vahyettiyse ona uy sadece. Onlar iman ederler, etmezler, kendileri bilirler. Tamam mı? Evet. Çünkü femen kefere fe aleyhi küfru. Kim inkar ederse, reddederse ona bak. La ilahe illahu. La ilahe illallah. Ve şunu bil ki ey Muhammed'im, Allah'tan başka hak ilah yoktur. Fe'a'rid anil müşrikîn. Ve bu müşriklerden yüz çevir. Yani böyle, yani hemen böyle müşrik olduğu için yüz çevirmek değil. Anlat. İman etmiyorlarsa yüzünü çevir. Yani şirkinde ısrar edenleri bırak. Onlarla uğraşma. Durup dururken neden çevirsin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Burada kasıt ısrar edenler, inat edenler, kibirden dolayı kabul etmeyenlerden yüz çevir demek istiyor. Çünkü Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Mekke'de o Safa tepesinde, biz bunu çok anlattık. Hani diyor ya, innehum kânû, tertil edelim. İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallah yestekbirûn ve yekulûne einnâ letârikû âlihetinâ lişâ'irin mecnûn bel câe bil hakki ve saddakal ve sadakal murselûn. Allahu Ekber. La ilahe illallah'a gelin. Putları bırakın. Lat, Manat, Uzza, Hubel, bunlar taştır. Bunlar fayda, zarar, yani fayda ve zarar sağlayamazlar. Bunlar taştır dediği zaman e ya Muhammed biliyoruz. Ama bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlar. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَ diyorlardı ve reddettiler. İşte فَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ. Bunlardan yüz çevir ey Resulüm, uğraşma bunlarla. Çünkü kabul etmiyorlar. Etmiyorlar. Kulu la ilahe illallah dediği zaman Allah bula bula bu çobanı mı buldu? Bize önderlik yapacak. Biz üç yüz altmış putumuzu terk edip senin tek Rabbına mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Ente mecnun, ente kahin, ente sahir diye kibirlendiler. فَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ. İşte bu müşriklerden yüz çevir ey Muhammed'im. İnat, kibir, ısrar. Uğraşma bunlarla ey Muhammed'im. Ve yoluna devam et. Tebliğ. Kaç dakika oldu? Bismillah. yirmi altı.
وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكُوا.
Allahu Ekber. Bakınız, Allah dileseydi onlar elbette şirk koşmazlardı. Başka ayetlerde Allah dileseydi hepsi hidayet ederdi. Değil mi? Ama öyle değil. Allah akıl vermiş. Deliller göstermiş. Hakkı ve batılı göstermiş. Dünya imtihan dünyasıdır.
وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكُوا.
Allah müdahale etmiyor burada. Çünkü hür iraden var senin burada. Akıl var.
وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا.
Allahu Ekber. Ey Muhammed'im, sen onların başına biz bekçi, koruyan biri göndermedik. Yani şirk koşuyorlar diye o kadar kendini yani üzme, yorma. وَمَا جَعَلْنَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَف۪يظًا. Sen sadece görevini anlat, hatırlat. Senin görevini hatırlatmak, sen onların başına bekçi değilsin.
وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ.
Tamam uyar ama sen yani onlara Allah'a karşı savunacak değilsin. Onlara karşı savunamazsın sen. Sen onları hatırlatırsın, uyarırsın. Bu kadar. Senin görevin bitti. Sana düşen görev bu.